Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft modsuz Survival çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben video dışı bir saat falan oynadım. Tarlaya fazla şey koydum. Oraya bal kabağı, buraya tohum falan. İskelet vuruyor. Ha burada. Ha, kaskımı kırdı. Arkadaşlar video dışı bayağı bir odun kırdım. Şöyle bir ev yapıyorum buraya. Bir de çiftlikte arkadaşlar koyun, domuz ve inek getirdim. Arkadaşlar bu bölümde evi bitireceğim. Yeni ev yapıyorum. Bu benim eski evi küçük bir yerde. Büyüteceğim, yeni ev yaptım. O benim küçük evi arkadaşlar ahır gibi yaparım belki. Büyütürüm arka tarafı doğru. Diğer bölümde. Arkadaşlar ben bu bölümde şey yapacaktım. Maden yapacaktım. Ama bayağı bir odun vardı şeyde. Neydi, orman mı diyeyim. Orada bayağı bir odun vardı. Onları kastım da odun yeter mi bilmiyorum. Yanlış koyduk şunu. Odun yetmeyecek herhalde. Aynen. Yetmeyecek. Bak 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dur bir balta alalım. Şunu da bozduralım arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle düşünüyorum şu an aklımdaki. Gel ekran gelsin. Yanlış yere tıkladım. İlk başta yapsaydım daha iyi olacaktı da. Odun yetmeyecek ya arkadaşlar. Şöyle yapayım. Kıralım şunları. Arkadaşlar bu arada herkesin orucu mübarek olsun. Ben de orucum arkadaşlar. Oruç olanlar bir like atsın. Şimdi baltamızı alalım. Herkese Ramazan'a iyi iyi geçsin arkadaşlar. Şu pil şeyi geliyor arkadaşlar. Şarjım herhalde 30.
Arkadaşlar Ramazan'da videolar çok gelmeyecek. Ama yine de video atmaya çalışacağım. Mesela normalde 5 falan video atarsam Ramazan'da 2, haftalık 2 falandır. O da arkadaşlar akşam çekerim, sabahleyin atarım, öyle olur belki. Arkadaşlar gece oluyor oyunda. Şuralardaki kırak. Yanlış koyduklarımızı arkadaşlar kırıyoruz. Gece oluyor. Arkadaşlar biraz yatalım. Diğer gün yaparız. Gel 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 gel. Arkadaşlar bu arada ben Gmod 1'de yapmıyorum. Aa, buradan da görebilirsiniz haritayı. Orada yazıyor hepsi. Bir ilk videoda arkadaşlar hile yapmıştım. Şey hilesiydi. Sabah yapma. Onu zaten biliyorsunuzdur. Ya önüme geldi. Arkadaşlar Brawl Stars'larda iyi çekiyoruz. Oradan da sıkıntımız yok. Şuraya lama gelmiş şey. Ne satıyorsun? Çık. Önden çıkın lamalar. Ne takası diyormuş. Bende zümrüt yok. Onun için lamaların gidiyor.
Arkadaşlar bana kayışlar lazım oluyor. Onun için öldürüyorum. Minecraft'ta oruç bozacağız. Şimdi arkadaşlar evi hepsine odun yetmeyecek tabi. Bundan sonra camları yapak. Ama yettiği kadar şey yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar diğer bölüm ya maden ya da ahır yaparız. Şu bizim eski evi. Bu yenisi artık. Arkadaşlar zemini böyle yapıyoruz. Video dışı arkadaşlar duvarları yaptım. Büyüklüğü de iyi, böyle kalır artık. Hayır. Arkadaşlar zeminler odun yetiyor. Artıyor da hatta bayağı bir. Şimdi arkadaşlar camları alalım. Cam bizde vardı bayağı bir. Ha burada. Envanterim dolmuş. Boşaltalım şöyle. Hepsini atayım arkadaşlar. Sonra düzenleriz. Hepsini atayım yani çöp olanlar. Kullanmayacaklar ama. Arkadaşlar ikisi tek camımız varmış. Yetmeyebilir. Hatta burayı şöyle yapayım. Hoppa. Arkadaşlar camlar yetmeyeceği için bir tık kısak mı? Neyse. Sonra arkadaşlar cam toplarız.
Camlar yetmeyecek de. Bir de yanlış koyayım ya arkadaşlar. Yanlış koymasam arkadaşlar iyi olacak. Hayır. Şöyle tavana bakarak yapalım. Arkadaşlar 3 camımız şimdiden gitti boşuna. Bir de şu arka tarafı yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarzda videolar istiyorsanız Ramazan'da abone olup like atmayı unutmayın. Zaten izleyenlerin çoğu arkadaşlar abone değil. Yanlış koyuyorum arkadaşlar. İpeksi dokunuş kazma falan olsa iyi olurdu arkadaşlar. Bir de şuraya geçelim aynısını. Hayır, şuraya yanlış koymuşuz. Bunu kıralım arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar bir tane daha koydum. Bir koydum mu devamı geliyor. Hayır. Hayır, burası doluymuş. Ve içini kırdık herhalde. Aynen.
Arkadaşlar şu kırdığımız camlar olmasa belki şuraya da yeterdi. Bayağı bir cam kırdık. Ve yanlış koyduk. Şimdi arkadaşlar bunun bir merdiven alayım evden, bizim evden. Ya da yapayım. Hatta varsa. Arkadaşlar evde odun var mı ona bakayım bir, hiç bakmadım. Oha arkadaşlar burada bayağı bir odun var. Biz tüm odunları burada arkadaşlar alsaydık zaten. Biz ne için geldik? Merdiven yapacaktık. Şimdi merdiven yerine. Biraz yaptık. Buradan da yapak. Şundan. Ve arkadaşlar merdivenler bayağı bir yapak. Evi süsleyeceğim biraz. Bir de şeyden, kuştan kapı yapak. 6 tane yaptık. Yanlışlıkla. Atla. Bir. Yok yanlış koyduk. Bu merdivenmiş. Bir buraya. Bir de böyle. Dur yanlış koyduk şunu. Ya arkadaşlar bizim baltamız var, kullanmıyoruz. Böyle koysak şimdi. Bunu kırsak. Böyle yapsak. Hoppa. Şimdi arkadaşlar merdivenler şöyle kullanacağız. Ver. Arkadaşlar biz böyle koyalım. Hemen ben geliyorum. Ve arkadaşlar şöyle yaptık her tarafı. Merdivenimiz bitti. Bir daha merdiven yaptık. Şimdi arkadaşlar şuradan ikinci kat çıkacak. Şöyle. Buradan arkadaşlar böyle ikinci kat çıkıyor. Ve bir de balkon ya, işte balkon diyoruz. Evin çatısını da yapacağız. Buradan geçilmez. Buradan yapacağız.
Arkadaşlar huş odunumuz çok fazla değil ama gene de olsun. Hoppa. Hayır. Şu arkadaşlar shift'e basacaktım, olmadı. Şöyle yapacağız. Geç geç geç. Hoppa. Böyle bir yapacağız arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar meşe tahtamız çok fazla varmış. Huş az var arkadaşlar. Video dışı meşeyi kasarken hiç bakmadım. Hepsinden ikisi de kalsın arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar yanlış koyduklarımızı kıralım. Huş yeter mi bilmiyoruz. Arkadaşlar çatımızı yaptık, yani ikinci katımıza üstünü yaptık. Şimdi arkadaşlar evimiz bayağı büyük oldu. Şuradaki şeyleri kıralım arkadaşlar. Envanterimiz boş mu? Bayağı dolu. Kazmayı alayım arkadaşlar. Baltayı geri alayım. Arkadaşlar boş sandıkları götüreceğiz. Şunu götür. Biraz.
Burası bayağı var. Oha. Arkadaşlar bir anda zombi dolmuş burası. Gelin bakalım. Yanınca daha kötü oluyor arkadaşlar. Ha, birisinin demir küre düştü. Şimdi arkadaşlar buraya yatak. Tam şuraya. Daha yatağı tam köşeli koy. Buraya yatak. Kıralım. Buraya chestler. Buraya fırınlar. Buraya da çalışma masası. Arkadaşlar şuraya da bir tablo atarız. Yaparsak. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz ve bay bay.